Benim kumarım burada biter arkadaşlar. Başlayacağım dünyanıza da savaşınıza da. Açlıktan nefesimiz kokuyor zaten. Kendi içsel bunalımlarımla boğuşurken bir de bu savaşa daha fazla kafa yoramayacağım. Size kolay gelsin. Lan dur, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Hem bak benim elimde ne var?
Bir saniye, o mektup.
Aynen öyle. Senin Meksika'ya gönderdiğin mektup. <laughs> Bakalım neler yazıyormuş.
Versene lan şu mektubu. Savaşta olsak bile her şeyin bir adabı var. Ayıp be.
Yok yok, okuyalım, herkes duysun. Özellikle de Amerika'nın duyması için getirdim. Öncelikle mektubuma başlarken hakkınız olan Texas, New Mexico ve Arizona'yı Amerika'dan geri alarak yeniden Meksika topraklarına bağlamayı cani gönülden istiyorum.
Vay ulan matrağa bak. Sen neymişsin be Almanya? Şeytanın bile aklına gelmez. Okumasana oğlum. Versene şu mektubu. Ne var ya? Merak ettik. Dur bir. Devam et sen, devam et.
Bütün bunların karşılığında sizden tek isteğimiz Amerika'ya savaş açmanız olacaktır.
Ulan ne planları varmış be. Hepsi suya düştü iyi mi? <laughs>
<laughs> Dur dur bitireyim. Amerika'yı saf dışı bırakabilirsek savaş sonrası Meksika'yı daha birçok güzel sürprizler bekliyor olacak. İmza İtalya. Ne? İtalya mı?
Ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp değil mi lan? Kendi müttefikiniz olan İtalya'nın mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Vay dönek İtalya vay. Huylu huyundan vazgeçmez tabii. Bundan sonra size destek falan yok. Savaşa da girmiyorum. Ne haliniz varsa görün. Benim için toplantı burada bitmiştir.
Meksika'ya sahte mektup göndererek hem Amerika'yı saf dışı bıraktınız hem de itilafları birbirine düşürdünüz. Sizden korkulur valla.
Eee savaş sadece cephede kazanılmıyor aslan parçası. Akıllarınca Amerika'ya savaşa katılması için bahane sunuyorlar. Yer mi Avrupa çocuğu? İngilizler sahte mektupla oyalanırken çaktırmadan Meksika'ya asıl mektubu ulaştırdık. Amerika'ya karşı her halükarda kafamız rahat.
Şimdi itilaflar düşünsün. Düşün, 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 düşün. Kafayı yiyeceğim. Nasıl böyle bir tuzağa düşeriz? Amerika'yı kaybetmemiz savaşın bütün seyrini değiştirdi.
O yetmezmiş gibi Rusya da savaştan geri çekildi. İttifakların doğu tarafında bir tehditleri kalmadığına göre Osmanlı da bütün gücüyle üzerimize gelecektir.
Osmanlı konusunu dert etme. Arap isyanlarıyla Anadolu'yu oluşturduğumuz tehdit onları bir süre daha oyalar. Sonrasında da Yunanistan'ın savaşa dahil olmasıyla Osmanlı'yı bitiririz.
Bir şey soracağım. O mektubu Meksika'ya gerçekten İtalya mı yolladı?
Yok artık, daha neler. Saçmalama, İtalya'nın bundan ne gibi bir çıkarı olabilir ki? Sonuçta Amerika bize destek veriyordu ve savaşta bizim yanımızda yer alacaktı. Durup dururken kendi topuna niye sıksın?
İtalya'dan bahsediyoruz. Belli mi olur? Tekrar ittifakların safına geçmiş bile olabilir.
Doğru söylüyorsun. İşin içinde bir kahpelik olabilir.
Efendim gerçekten böylesine riskli bir savaşa girmek istediğinize emin misiniz?
Yönetimdeki saçma fikir ayrılıkları yüzünden geç bile kaldık. Osmanlı zaten gücünü kaybetmiş durumda. Topraklarımızı genişletmek için bu savaş bulunmaz bir nimet.
Haklısınız ama...
Aması falan yok. İngiltere'nin desteğini arkamıza alırsak önce İzmir, oradan Bursa, Eskişehir, Kütahya, Afyon derken Osmanlı'nın içinden geçeriz. Hayali bile muhteşem.
Ya savaşı ittifaklar kazanırsa? Biz İngiltere'den destek beklerken Osmanlı'ya Almanlar tarafından destek gelirse bizim için felaket olur.
Hiçbir şey olmaz. Ateş olsalar anca düştükleri yeri yakarlar. Çok yakında Yunan kahvemi topraklarımıza kattığımız İzmir'de içip yanında da Yunan lokumumu yiyerek keyif yapacağım.
Siz de haklısınız. Çalmadığımız bir toprakları kalmıştı. Onları da çalalım tam olsun.
<laughs> Fransızlara bak, destek bulamayınca süt dökmüş kediye döndüler. Akşama kalmaz Eyfel Kulesi'ni bunların götlerine montalarız.
İngiltere'nin gazına geldi. Yazık oldu Fransa'ya. Amerika'nın savaşa girmesi konusunda kendilerine çok güveniyorlardı.
Ee, başkasının s**kiyle gerdeğe girilmez diye boşuna dememişler. Bak Osmanlı'ya, onların sayesinde koskoca Rusya'yı geri püskürttük. Orta Doğu'da da İngiliz destekli Araplarla mücadele ediyorlar. Bana mısın demiyorlar. Vallahi helal olsun.
Çok affedersiniz ama Avusturya Macaristan'ın da bir boka yaradığı yok. Oturdukları yerden zafer kazanacaklar böyle giderse. Bu arada Osmanlı demişken Yunanistan itilafların safında savaşa girip Osmanlı'ya savaş açmış.
Bizimle baş edemediler. Dostlarımıza saldırıyorlar tabii. Çabuk Avusturya Macaristan'a haber yollayın. Yunanistan konusunda Osmanlı'ya yardıma gitsinler. Hiç olmazsa bir işe yararlar.
Tamamdır efendim. Biz de Fransa'yı hallettikten sonra destek için yola çıkarız.
Bizim daha önemli işlerimiz var. İtalya'dan dönekliğinin hesabını sormanın vakti geldi.
Bu Yunanistan iyice şaşırmış. on tane bordo bereli göndersek bir gecede alacağız, haberleri yok.
Bordo bereli mi? O nedir paşam? Yeni bir silah falan mı?
Boş ver evladım. Sen fazla kafa yorma bunlara. Almanya'dan bir an önce destek gelse de şu İngiliz destekli Arap ayaklanmasını durdursak. Hem batıdan hem doğudan sıkıştırıyorlar. Bu gidişle işimiz zorlaşmaya başlayacak.
Haber yolladık paşam. Yakında gelirler. Yunanistan konusunda da Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'dan destek geldi. Yakında teslim bayrağını çekerler.
Güzel. Fransa da düştü. Eğer Almanya İtalya'yı da aradan çıkarırsa geriye bir tek İngilizler kalacak.
Almanya İngiltere'yi özellikle sona bırakıyor anlaşılan. Son darbeyi onlara indireceğiz. <laughs> Efendim haberler çok kö... O, o bavul ne? Pes mi ediyoruz?
Bize başka şans bırakmadılar. Burada kalıp ölmeye hiç niyetim yok. Bence sen de toparlan kaç.
Yeniden taraf değiştirsek olmaz mı? Aniden İngilizlere saldırsak bence kafaları karışır.
O bir kere olur. Adamlar bizim ağzımızdan sahte mektup hazırlamışlar. Sence bu saatten sonra bize inanırlar mı? Öyle gözleri dönmüş ki bunlar şeytanı bile borca s**ler. İşte başlıyor. Hadi oğlum oyalama beni, birazdan gelirler.
Nereye kaçacaksınız peki? Demin siz söylediniz. Bizi kimse kabul etmez ki.
Köye yerleşip sade bir hayat yaşayacağım. Orada beni kimse bulamaz. Allah kahretsin, geldiler.
Şerefsizlere bak. Böyle savaş mı olur? Kıtayı haritadan silecek p***ler.
Efendim daha fazla direnemeyiz. Saldırılar durmaksızın devam ediyor. Bir şeyler yapmalıyız.
Şu anda bütün olasılıklar onların lehine. Ülke daha fazla zarar görmeden onların şartlarına uyup anlaşma sağlamaktan başka şansımız yok.
Anlaşmaya yanaşırlar mı dersiniz?
Savaşı zaten kazandılar. Şu saatten sonra bizi öldürmeleri hiçbir işlerine yaramaz. Boyun eğdirip ülke yönetiminde söz sahibi olup üzerimizden güç ve para elde etmek isteyeceklerdir.
Bu, bu ölümden de beter.
Hadi lan oradan. Bu kadar onurluydun madem gidip Türk olsaydın. Bu anlaşma yapılacak.
Evet arkadaşlar, dünya haritasında kartlar yeniden dağıtılıyor. Hepiniz hoş geldiniz.
Gün senin günün. İstediğin gibi at koşturursun tabii.
Bir şey mi dedin, duyamadım.
Ha yok, barış için masaya oturduğumuzdan teşekkür etmiştim.
Güzel.
Arkadaşlar ben Yunanistan'ı alırım, baştan söyleyeyim. Sonra tatsızlık çıkmasın.
Aramızda lafı mı olur ya? Yunanistan senindir. İngiltere, sen de şu sömürgelerini artık salıverirsin be. Sömürülecek hale geldin zaten. <laughs> Uçak ve tank ürettiğinizi de görmeyeyim.
A- ama...
Aması falan yok be oğlum. Elindeki gemilere de el koydum. Benden izin almadan gemi üretmeni istemiyorum kardeşim.
E, savunmaya bütçe ayırmak zorunda kalmayacağına göre o parayı bize yıllık tazminat olarak ödeyebilir diye düşünüyorum.
Hay aklında bin yaşa. Ben de tam onu diyecektim. Bu arada Fransa, bu söylediklerimiz senin için de geçerli, haberin olsun.
Amerika, senin yüzünden içimizden geçtiler. Mutlu musun?
Amerika demişken Osmanlı, hazır fırsatımız varken Amerika'ya da mı gitsek, ne diyorsun?